Safran, hem değerli bir baharat hem de sağlık açısından birçok faydası olan bir bitkidir. Bipsit, ruh halini iyileştirir. Doğal bir antidepresan olarak stres ve depresyonu azaltmaya yardımcı olur. İkinci, hafızayı güçlendirir. Beyin fonksiyonlarını destekleyerek unutkanlık ve Alzheimer riskini azaltır. Göz sağlığını korur, göz retinasını güçlendirerek görme yetisini iyileştirir. dört. Kalp sağlığına faydalıdır. Kan dolaşımını düzenleyerek damarları güçlendirir ve kalp hastalıklarını önler. Beşinci, bağışıklık sistemini destekler. Güçlü antioksidanlar içererek vücudu hastalıklara karşı korur. altı. Cilde parlaklık verir. Safran maskeleri cildi canlandırır ve lekeleri azaltır. yedi. Sindirim sistemini düzenler, mide asidini dengeleyerek sindirimi kolaylaştırır ve kabızlığı önler.